Zehra gözlerini sabaha açtığında içindeki fırtına dinmemişti. Sessizlik artık ona huzur değil, hesaplaşma getiriyordu. Aynadaki yansıması tanıdığı biri değildi, güçlüydü, yaralıydı ama hala ayaktaydı. İçinden geçenleri kimseye anlatamasa da gözleri çoktan haykırmıştı. Geriye dönemezdi. Her şey değişmişti. Konağın duvarları ona artık yabancıydı. Hatıralar duvarlara sinmişti ama sıcaklığı kaybolmuştu. Mira'nın sesi koridorlarda yankılanmasa bile, Zehra hala onun gölgesini hissediyordu. O gölgeyle savaşmayı öğrenmişti. Bu sefer kaçmak yoktu, yüzleşme vaktiydi. Kalbindeki zincirleri kırmanın zamanı çoktan gelmişti. Gülşen'in bakışları artık ona merhamet değil, hayranlık taşıyordu. Zehra'nın gözlerinde bir ışık vardı. İçinde büyüyen cesaret, dış dünyaya taşmaya başlamıştı. Sessizliğiyle bile konuşuyordu artık. Ne söylediği değil, nasıl durduğu önemliydi. Zehra artık sadece hayatta kalan değil, yön veren bir kadındı. Bahçede esen rüzgar saçlarını savururken içindeki özgürlüğü de sürüklüyordu. Kum taneleri gibi dağılmış geçmişi şimdi tek tek topluyordu. Her acı bir öğretmene dönüşmüştü. Zehra artık sadece geçmişin esiri değil, geleceğin mimarıydı. Kalbindeki yara izleri artık güç simgesiydi. İçeri girerken konaktaki herkes ona farklı gözle bakıyordu. Artık sessizliği zayıflık değil, derinlikti. Onun adımları yankı yapıyor, dudaklarından dökülmeyen sözler duvarları titretiyordu. Zaman, onu beklemiyordu. Ama o, zamanı kendi lehine çevirmeyi öğrenmişti. Bir anlık duraksamada gözleri gökyüzüne kaydı. Umut, mavinin içinde gizliydi. Duaları artık sitem değil, şükürdü. Zehra hayattan intikam almak için değil, yeniden doğmak için savaşıyordu. Her yeni adım, bir zaferdi. Yusuf'la karşılaştığında göz göze geldiler. Sözsüz bir konuşma yaşandı. Onun gözlerinde pişmanlık vardı ama Zehra'nınkinde ise netlik. Artık onun onayına ihtiyacı yoktu. Ne sevgisi, ne de terk edilişi onu tanımlamıyordu. Zehra artık kendi kimliğinin sahibiydi. Eski defterler açıldığında, artık korkmuyor, sadece tebessüm ediyordu. Yaşadıkları onu yıkmamış, yeniden şekillendirmişti. Her gözyaşı, karakterine bir harf eklemişti. Şimdi o, kendi hikayesini baştan yazıyordu. Kalemi elinde, mürekkebi yüreğindeydi. Balkona çıktığında şehir ayaklarının altındaydı. İnsanların hayatları akıp giderken o kendi dünyasında devrim yapmıştı. Artık başkalarının kurallarına göre değil, kendi doğrularına göre yaşıyordu. Çünkü Zehra artık sadece bir isim değil, bir duruştu.
Kalbindeki korkuların yerini hayaller aldı. Her sabah yeni bir başlangıç, her akşam bir kapanıştı. Hayatın döngüsünde savrulmak yerine, o artık yön verendi. Zehra, en karanlık anlarında bile ışık yaratmayı öğrenmişti. Ve artık biliyordu, hiçbir fırtına sonsuza dek sürmez. Odasına dönerken yüzünde huzurlu bir ifade vardı. Aynaya tekrar baktığında bu kez tanıdığı birini gördü. Kırılmıştı belki ama parçalarını kendi eliyle birleştirmişti. Sessizlikten bir senfoni yaratmıştı. Artık ne sessizlikten korkuyordu ne yalnızlıktan. Bir kapı aralandı, eski bir defter kapandı. Zehra içindeki çocukla barıştı, kadını kucakladı. Artık yürüdüğü yol dikenli olsa da ayakları kanasa da geri adım atmayacaktı. Çünkü her yara, ona bir yön göstermişti. Ve şimdi yönü belliydi, ileri. Konağın kapısı ardında kalırken gözleri dolmadı. Çünkü orada bıraktığı sadece eşyalar değildi, geçmişin zincirleriydi. Şimdi özgürdü. Ruhuyla, düşüncesiyle ve kalbiyle. Hiç kimseye borcu yoktu, kendinden başka. Ve o borcu, gururla ödüyordu. Adımlarını hızlandırırken içindeki huzur büyüyordu. Her nefes, geçmişin ağırlığını biraz daha siliyordu. Bu yürüyüş bir kaçış değil, bir varoluştu. Zehra artık kendi hikayesinin başrolüydü. Ve o hikaye, yeni başlıyordu. İster misin devamını yazayım?